Borsa içinde batı hattından doğalgaz alımı başta olmak üzere enerji konularını görüşecek. Temaslar çerçevesinde Türkiye ile Rusya arasında doğalgaz alanında işbirliği protokolü de imzalanacak. Enerjiyi konuşacağız. Telefon hattımızda BOTAŞ eski Doğalgaz Daire Başkanı Arif Aktürk var. Merhaba Arif Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar efendim.
Teşekkürler. Rusya ve Türkiye arasında enerji konusunda Güney Akım doğalgaz boru hattının Türkiye ekonomik sahasından geçişiyle ilgili görüşmeler sürüyordu. Burada Gazprom Başkan Yardımcısı Alexander Medvedev Türkiye'nin Güney Akım doğalgaz boru hattı inşaatına Aralık ayı sonuna kadar izin verileceğini ifade etmişti. Ne bekleniyor Rusya ile görüşmelerde? Nasıl bir işbirliği süreci karşımızda olabilir?
Şimdi aslında masada öncelikli konu Türkiye'nin 31 Aralık 2011'de sona eren doğalgaz alım satım sözleşmesi. Bu gazın mutlaka Türkiye'ye 1 Ocak'ta girmesi gerekiyor. Çünkü bunun günlük sözleşme miktarı yaklaşık 18 milyon metreküp gün. İki, Türkiye'nin özellikle kış döneminde artan talebinden dolayı bu gaza ihtiyacımız var. Bunu özel sektör yapsın dendi. Fakat özel sektörün bu kadar kısa sürede pazardaki bu kadar belirsizlikten dolayı yapmasının imkanı yoktu ki bu da görüldü. Şimdi BOTAŞ'ın 2011 için 5.6 milyar metreküplük bir sözleşme yapması gündemde. Bu 2012'nin kurtarılması demek. Tabii 2013'ten sonra özel sektör tekrar devreye girecek. Bunun yanında Rusya Federasyonu yıllardır Ukrayna'dan muzdarip. Avrupa'ya gaz arzını büyük çoğunlukla Ukrayna üzerinden taşıyor ve Ukrayna bu tekel durumunu her kış Rusya'ya karşı koz olarak kullanıyor. Bunu bertaraf etmek için yeni alternatif güzergahlar yaratmaya çalışmak istiyor Rusya Federasyonu. Bunun da bir parçası Güney Akım Projesi. Fakat Güney Akım Projesi'ne bugün izin verilmiş olsa bile Güney Akım Projesi'nin kısa veya orta vadede yapılabilirliği yok. Çünkü Avrupa'da şu anda yaşanan ekonomik kriz ve Avrupa'ya Kuzey Akım Projesi'nin de ulaşmış olması ki Kuzey Akım'ın kapasitesi 55 milyar metreküp yıl. Bunun yanında Avrupa'daki çeşitli bölgelerdeki sıvılaştırılmış doğalgaz terminalleri ki bunun kapasiteleri de yaklaşık 44 milyar metreküp yıl ile Güney Akım Projesi'nin 2025-2030'lardan önce Avrupa'ya ulaşması için ekonomik bir feasible bir durum söz konusu değil.
Evet.
Fakat sanıyorum bunu Rusya Federasyonu Gazprom bir koz olarak Ukrayna ile yaptığı görüşmelerde kullanmak istiyor. Tabii teknik çalışmaları da bugünden başlamak istiyorlar. Onun için Türkiye'nin ekonomik münhasır bölgesinde de izin almaları gerekiyordu. Bu izin de sanıyorum verilmiş oldu.
Peki bir yandan Batı hattı var. Bahsettiğiniz gibi daha uzun yıllar hem ekonomik kriz hem de yapılabilirliği nedeniyle başlamayacak bu projeden gaz sevkiyatına veya yapımına. Ama Türkiye için önemi nedir Güney Akım'ın?
Güney Akım'ın aslında Türkiye'ye önemi şöyle büyük. Türkiye yıllardır Türkiye'nin doğusundaki gaz kaynaklarını batıya, Avrupa'ya taşımak için çaba sarf ediyor. Eğer bu proje gerçekleşirse, Güney Akım projesi gerçekleşirse Türkiye'nin üzerinden geçecek boru hatlarının şansı azalıyor. Çünkü Avrupa zaten şu anda gaza ihtiyacı yokken bu projenin de gerçekleşmesi durumunda Türkiye üzerinden geçecek hiçbir projeye Avrupa'nın uzun dönemde ihtiyacı olmayacak.
Evet. Peki Batı hattı konusunda da Moskova'daki görüşmelerde bu konuda ele alınması bekleniyor. Dün Gazprom Ankara'da BOTAŞ'la bir görüşme gerçekleştirmişti. Peki Batı hattında BOTAŞ'la devam mı acaba? Bu anlama mı geliyor?
2012 için devam. BOTAŞ'la 2012'de sanıyorum 5 milyar metreküpün üzerinde bir miktar için anlaşma sağlanmış. Ve 2012'deki arz sıkıntısını, özellikle anlık kış dönemindeki arz sıkıntısını aşmış oluyoruz. Fakat 2013 ve sonrasında özel sektörün alacağı pozisyon çok önemli. Tabii pazardaki fiyat yapısının da düzelmesi çok önemli. Pazarda dengesiz bir durum var. Çapraz sübvansiyon durumu var. Ve bu da pazara yeni gaz kaynaklarının, yeni arzın, özel sektör olsun, diğer kaynaklar olsun zorlaştırıyor. İnşallah 2013'te de bu biraz daha düzene girerse özel sektörde gaz getirebilecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Arif Aktürk açıklamalarınız için. Sayın seyirciler, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'dan bu sefer yerli uçak konusunda açıklamalar geldi. Türkiye'nin 3 ay içinde yerli uçak yapabilecek kapasitesi olduğunu savunan Yıldırım, uçağı yaparız ancak Boeing ve Airbus'un fiili tekeli var, onlara rağmen uçamayız ifadesini kullandı. Yerli otomobili tartışırken Binali Yıldırım, Türkiye'nin kapasitesiyle ilgili adımı bir adım daha ileri taşıdı. Türkiye isterse 3 ayda uçak yapabilir dedi. Yıldırım, Türkiye'nin 3 ay içinde yerli uçak yapabilecek durumda olduğunu belirterek dünyanın sizin uçağınıza yol vermesi lazım. Bu alanda Boeing ve Airbus'un fiili tekeli var. Onlara rağmen uçak yapıp uçuramazsınız ifadesini kullandı. Ulaştırma Bakanı Yıldırım, Türkiye'nin önce büyük bir üreticinin lisansıyla uçak yapacağını, 2023 yılına kadar da özgün uçağını yapmayı hedeflediğini söyledi. Habertürk'ün haberine göre Yıldırım yeniden örgütlenen bakanlıkta daha önce sahipsiz olan, derli toplu mevzuatı olmayan uzay ve havacılık alanında da yeni yapılanmada yer verildiğini vurgulayarak Türkiye'nin Japonya ile uydu ve uzay teknolojileri alanında işbirliği protokolü imzaladığını kaydetti.
Bugün gazetelerdeki bir başka tartışma konusuydu sayın seyirciler, GDO'lu ürünler. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı GDO'lu ürünlerle ilgili açıklamasına açıklık getirdi. Bakanlık Türkiye'de gıda güvenilirliği hakkında korkulacak bir durum olmadığını açıkladı. GDO'lu ürünlerin insan, hayvan ve çevre sağlığına zarar verdiğine dair herhangi bir bulguya rastlanmadığı vurgulandı. Proteinlerin hayvanın sindirim sisteminde parçalandığına ilişkin dünya genelinde yapılan bilimsel araştırmalarda açıklamaya dayanak gösterildi. Bu konuyu konuşacağız. Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkanı İbrahim Yetkin telefon attığımızda. Merhaba Sayın Yetkin.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bu GDO'lu ürünler tartışma konusu olmaya devam ediyor. Hayvan sağlığına zararlı mıdır? Hayvana zararlı olması bir yana hayvandan insana zarar geçer mi gibi. Tabii genetiğiyle oynanmış ürünler insanda ilk başta korku yaratıyor ama size gelen bilgilere göre GDO'lu ürünler sağlığa zararlı mıdır değil midir?
Efendim, olay şöyle tabii, bakanlığın açıklamasında biliyorum. En başta şunu söyleyeyim tabii. Bakanlığın bu açıklaması çok iddialı bir açıklama. Bakanlığın tespitlerine göre GDO'nun hiçbir şekilde zararlı olmadığı tespitine varmış görünüyor. Ama bunun karşılığında da başka bilim insanları, kurumlar, kuruluşlar bunun da zararlı olduğunu söylüyor. Dünya hala bunu tartışıyor, tartışmaya devam ediyor. Ama çoğu Avrupa ülkeleri GDO konusunda çok sıkı bir şekilde denetimleri var. Örneğin bir Fransa bu konuda en katı ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani burada tamamen zararsızdır, tamamen zararlıdırdan öte demek ki bu konuda bilim insanlarının belli çekinceleri, bunun aksini gösteren işte örneğin Avrupa ülkelerinin yapılan araştırmalarda da bunun aksini kanıtlayan belgeler ve bulgular var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuya ihtiyatlı ve tedbirli yaklaşmak gerekiyor. Hatta 3-4 gün önce bu üst kurul, yani buna karar veren kurul, sadece yemlerde mısırda ve soyaya izin verdi. Demek ki burada bir risk veya belli bir problem var ki bunu açıklama gereği duydular.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu yok saymak, bu konuda hiçbir tehlike yok demek hem iddialı hem de doğru bir yaklaşım olarak görmüyorum ben doğrusu bunu. Bunun en doğrusu Türkiye'nin bu konuda zayıf yerleri var. Bu da nedir? Türkiye'de en çok tartışılan mısır, soya, kolza, pamuk gibi ürünlerden normal olarak biz ithalatı yapıyoruz.
Evet.
Buralarda üretim açığımız var. Bana göre Türkiye duruşunu bu anlamda yapmalı ve tespit etmeli. Yani ithalatla zorunluluk hale gelen bu ürünlerde Türkiye yeterli üretimi yaparsa ve yeterli üretim sonucunda ithalata gerek kalmayacak şekilde bir tedbir alırsa bu tartışmaları da yapmamış oluruz.
Yani GDO'lu ürünlere gerek var mı?
Hayır, yani neden ithal ediyoruz? İşte onu söylüyorum. Yani üretim açığımız var diye biz ithal ediyoruz. Eğer Türkiye'de yeterli mısır üretimi, soya üretimi, kolza üretimi olsa bu tartışmalar olmayacak ve biz ithalat yoluna gitmeyeceğiz. Çünkü belli çekinceleri var dünyanın ve bu konuda gerçekten ciddi sıkıntılar yaşayan ülkeler de var. Biz bilim insanlarının